Sensörler çiftçilere hibe edilmiştir. Sistemin yıllık işletim ücreti kurumumuz tarafından karşılanmaktadır.
Antalya Büyükşehir Belediyesi inovatif yaklaşımlarıyla tarımla teknolojiyi buluşturmaya devam ediyor. Dijital tarım uygulamaları kapsamında üreticilere sensörler dağıtıldı. Uygulama sayesinde üretici serasına bir telefon kadar yakın.
Dijital tarım ile tarımsal üretimde verimliliği arttırmayı, kaynakları daha etkin kullanmayı, sürdürülebilirliği sağlamayı amaçlamaktayız. Kullandığımız hava sensörü havanın sıcaklığını ve nem oranını ölçerek raporlanabilmesini sağlıyor. Sıcaklığın ve nemin yükseldiği, düştüğü durumlarda çiftçiyi cep telefonlarına gelen mesaj ile uyarıyor. Sıcaklık ve nem yönetiminin yapılması doğrudan kimyasal tüketimini de azaltmaktadır. Ayrıca çiftçi tarlasına sürekli gidip gelmeyip uzaktan cep telefonlarından takip ederek hem zamandan hem de paradan tasarruf etmektedir. Projemiz Kumluca, Demre, Kaş, Serik ve Aksu ilçelerinde gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Sensörler çiftçilere hibe edilmiştir. Sistemin yıllık işletim ücreti kurumumuz tarafından karşılanmaktadır. Ayrıca sensörü kendi alan üreticilerimiz de bulut ağı içerisinde ise ücretsiz olarak bu sistemden de faydalanabilmektedir.
Bu bizim için çok kolaylıklar sağlayacak. Seradaki nem olayını dengeleyebilmemiz için çok önemli bir cihazdı.
Ürün verimliliğini mutlaka arttıracak ve biz üretimi daha aktif hale getireceğiz.
Evimden çıkmadan cihazdan seramın nemini, ısısını, donda mesela dona karşı tedbirimi alabilirim.
Ürün kaybının önüne geçilecek bu cihaz sayesinde.
Antalya Büyükşehir Belediye'mize bu hizmeti bize sundukları için çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.